Bak bebeğim, arkada çok güzel oturabilecek bir yer var. Ama arabamızı oraya park edemeyiz. Hadi gel gidelim. Evet. Çok güzel burası. Ee, aa, senin poşetini unutmuşuz. Dur ben hemen, hemen alıp geliyorum. Aa bebeğim. Bebek! Bebeğim yok. Olamaz. Acaba kaçırdılar mı? Ne yapacağım ben şimdi? Of, kimden yardım istesem ki? Ah buldum. Örümcek adam! Örümcek adam! Örümcek adam! Örümcek adam! Acaba gelmeyecek mi? Ne yapsam ki? Ah! Örümcek adam! Ah, örümcek adam! Benim bebeğim kayboldu. Az önce şey... Ee,
Burada yok.
ay çok hızlı. Nasıl bu kadar hızlı olabiliyorsun?
En son şurada.
Ah! Çok teşekkür ederim. Aa, aa, örümcek adam bizim Utku çıktı. Çok teşekkür ederim Utku. İyi ki varsın.
Hmm.
Evet, ben bebeğime su vereyim, susamıştır.
Ben de e, şuraya bakınca gerçek kar sandım. Kendime, kendime baktım.
Utku sen nasıl örümcek adam oldun? Ben hiç anlamadım. Bir de benim acaba bebeğimi kim çaldı? Çok merak ettim. Tam bebeğime su vermek için poşetini almaya gitmiştim ki bir döndüm ki bebek yok.
Ama ben buldum.
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.